Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Trendyol ürün takip sisteminin artık genel kodlamasına e, girelim. Daha doğrusu. Öncelikle şimdi context menu strip koyduk da şuradan ayarlamadığımız için göstermeyecek haliyle. Bu değil, düzeltiyorum. Şu. Şimdi ulaşabiliriz. Şöyle bir bakalım. Siteye gidiyor mu? Gördüğümüz gibi tamam. Bildirim geliyor. Kabul et vesaire vesaire oluyor. Şunu da uçuralım. Şimdi burada Chrome Driver özellikleri arkadaşlar. Benim GitHub sayfama geldiğinizde bir tane benim class'ım var. Daha doğrusu birden fazla proje var da. Selenium Manager örnek örneği de buraya koydum bu sırada. Şimdi bulamadım. Şurada gördüğünüz class var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ben sadece içerisinde bazı info var, gizleme iyi alacağım daha doğrusu. Şimdi olay şu. Bizim burada alacağımız, geliyoruz. Benim halihazırda kullandığım, kendim kullandığım bir class'ım arkadaşlar. Sizler de kullanabilirsiniz. Detaylarına bakabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi daha doğrusu info bar hide. Ben orada parametre alacağım. Şunu alacağım daha doğrusu. Enable automation. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ondan bahsedelim. Öncelikle bir Chrome Driver Options'ı ekleyelim arkadaşlar. Ops Ctrl Z. Ben op kullanıyorum. Options kullanmıyorum. Şimdi op eşittir options eşittir name dedikten sonra op nokta add argument veya da arguments değil arkadaşlar. Bunu ekliyoruz.
Şöyle bir test edelim. Aynı zamanda programı kapatırken de form closing event'inde de driver nokta quit yapalım arkadaşlar. Yukarıdaki driver nokta quit yapalım. Şimdi quit'in içerisine F on ikiye basarak gittiğimizde quit metodu ne yapıyor? Onu bakalım. Geldik. Dispose yapıyormuş arkadaşlar. Dispose ne yapıyorsun? Şunu şunu veriyor. Hmm, nice. Quit işimizi görür. Bütün hepsini kapatacağız çünkü. Tamam. Deneme yapalım. Şöyle. Geldik, Selenium'u açtık arkadaşlar. Fakat göreceğiniz üzere burası kapanmadı. Acaba neden? Çünkü ilgili options'ı tanımlamadık. Yani Chrome Driver'a vermedik. Benim ilgili seçeneklerimi al demedik arkadaşlar. Göreceğimiz üzere ilgili burası gitti. Kapat dediğimizde de bu hariç bunun içinde diyeceğim de bu da kapanmıyor. Heh, sonra kapanmış her neyse. Driver nokta close quick driver nokta close da orayı kapatıyor. Gerçi quick işimizi görür. Her neyse. Devam. Şimdi burada bildirim olayı vardı. Bildirimi de uçurma, uçurmamız lazım. Ee, handle kullanacak mıyız? Düşünelim. Yani gizli modda kullanabiliriz. O şekilde yapabiliriz. Gizli her şey işlemler bittikten sonra tarayıcı gizli modda açma, ilgili verilerin çekilmesi ve benzeri ve benzeri. Siz görmezsiniz yani tarayıcının açıldığını. Bu şekilde işlemlerde yapabiliriz. Şimdi e, Page Load Strategy'yi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu da Selenium'un yeni özelliklerinden biri. dört nokta dört nokta ile gelmiş galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Biz buradan e, default değil, normal nano'yu ekleyelim. Op nokta strategy page strategy nokta enum zaten nano. Daha hızlı açılması için. Tamam.
Başka burada ekleyeceğimiz bir şey var mı? Bir daha bakalım. Yok. DevTools olayını geç. Profili zaten şey yapmıyoruz. Profiliniz de bu şekil e, direkt ilgili kullandığınız tarayıcıyı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Direkt otomatik giriş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim buraya. Veyahut da öyle yapalım. Profil dosyasını aynen profil dosyasını kullanalım. Zaten halihazırda kendimiz kullanacağız. Bunun için de direkt şunu aldım. Açıklayacağım string'i. <clears throat> Statik, statik yapmamıza gerek yok. Private vesaireyi kaldıralım. Şimdi Windows e, Profile dediği bu kodlar ilgili U R L dosyası arkadaşlar. Bu Chrome'un olduğu U R L U R L ya profil dosyasının olduğu yer arkadaşlar. Kusura bakmayın, söyleyemedim. Versiyondan bulabilirsiniz bunu. Versiyon dediğinizde profile dosyasının profil yolunun görebilirsiniz burada. Devam. Şimdi bunu ne yapacağız? Options'a vereceğiz arkadaşlar. Ama ne olarak vereceğiz? Argument olarak vereceğiz. Add argument diyeceğiz. Ops, yanlış oldu. Ama yanlışlık yaptığımız bir şey daha var. Onun için de GitHub'da, kusura bakmayın, bir daha açacağım GitHub'ı. Şimdi ise şöyle projemizi, aslında class'ımızı da ekleyebilirdik de fazla bir şey almayabilirim. Onun için sadece profil şunu alalım. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam metot yapmıştım. Nice. Options e, vermişiz. Load'a gelelim. Neredeymiş şu? Tamamdır. Olayımız bu. User tire data e, tiredir diyoruz arkadaşlar. Profile yerine bunu veriyoruz. Yani ben burada dedim ki benim e, profilimdeki ne var ne yok, ne var ne yoksa hepsini kullan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Burada thread ile veyahut da boş verin. Driver nokta hop İngilizce geçmiş. Driver nokta close, driver nokta quick. Nice. Tamamdır. Denememizi yapalım. Tabi deneme yapmadan önce arkadaşlar ilgili tarayıcınızı kapatmanız lazım. Yoksa hata verir. Hani iki tarafta kullanıyor tarzında. Onu da belirtmek isteyeyim. Gördüğünüz gibi normal tarayıcımız geldi. Herhangi bir bildirim vesairesini de böylelikle kurtulmuş olduk. Bütün e, sizin reklam engelleneceğiniz varsa, ilgili X, Y, Z bunlar varsa bunları da rahatlıkla açmış olduk arkadaşlar. Şimdi ise biz şimdi ne alacağız? Biz şimdi şöyle yapalım. İlgili ürünlerin resimlerini de alalım. İsmini, fiyatını, resmini. Yani hangi ürün olduğunu görelim. Daha doğrusu. Haydi gelelim kodlamaya. Şimdi. Şimdi tarayıcı açılacak. Okey. Tarayıcı açtık. Tarayıcı açtıktan sonra ilgili sayfanın açılıp açılmadığını kontrol için ilgili elementi içerisindeki bir elementten kontrol edeceğiz arkadaşlar. O da yani driver nokta page source üzerinden kontrol edeceğiz daha doğrusu. Ne yapalım bunu da? Sonra bu video biraz uzun sürecek. Şu anda on bir dakika olmuş. Onu da söylemiş olayım. Kodlamaya giriyoruz artık. İlgili ana sayfa. Tüm ürünler diye mesela şey varmış burada. Veyahut da şunu ilgili class'ı da kontrol edebiliriz. Nasıl diyeceksiniz? İlgili gittikten sonra bir biraz beklesin. Threading nokta sleep ile bir iki saniye beklesin. Bekledikten sonra eğer diyelim. Şimdi driver nokta kaynak kodunda page source dot index of ile ilgili bunu bak. Eğer eşit değil ise eksi bire. Yani bunu bulmadı, bulduysa eksi bire eşit değil ise ama eksi bire eşitse bulmadıysa bunu go to komutuyla G bir diyelim.
Bir daha gitsin. G biri bir daha kontrol etsin gibi gibi. Sonsuz döngü. Fakat buraya geldiğinde bir threading dot sleep ile arkadaşlar bir uyutalım. Bir üç saniye uyutalım. Demek ki bir sorun var demişiz. Bla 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 gibi düşünebilirsiniz. Buldu ise ne yapacağız artık? Şöyle bir bekleyelim. Şimdi şu arkadaşın şimdi tarayıcıdan XPath alma arkadaşlar. Bunu göstereceğim öncelikle. Misal ürün e, adlarından bakalım. Şimdi ürün adımız neydi? Neredeymiş bunun? Şuradaymış. Nice. Fakat bu değişiyor mu acaba? Bunun ana divi neresi? Daha doğrusu bu değil. Geç geç geç. Bu ana div bunların içerisindeymiş. Tamam. Hepsi bir kart var. Gördüğünüz üzere. I D'leri değişiyor. Nice. Büyük ihtimal şu değişmiyordur. Onun için dolar işareti diyoruz. Şunu x'i buraya koyuyoruz. Şimdi XPath oluşturmada arkadaşlar ben buraya div, span ve benzeri yazabilirsiniz. Veyahut da bilmiyorsanız ismini bilmiyorum. Yani span, ne olduğunu bilmiyorum ama ben class name'inin ne olduğunu biliyorum. Bana göster bakayım kaç tane var? yirmi tane. Haliyle bizim buradaki for döngümüzün for, for each mi kullansak, for mu kullansak, for kullanalım ya. For döngümüzün length olayı count verelim daha doğrusu. Integer e, genel count olsun bu. Driver nokta find element sonra by dot xpath vereceğiz hali hazırda. Fakat burada birden fazla olduğu için elements diyeceğiz arkadaşlar. Xpath'ımızı da yapıştırıyoruz buraya. Dot count dediğimizde de ilgili toplam count'u bize döndürecek arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Sonra ise ilgili şöyle bir deneyelim. Aynı şekilde ben buradan class ismini şununla değiştiriyorum arkadaşlar. on dört tane varmış. Diğerinde kaç tane vardı? yirmi tane var. Neden? on dört tane var. Okey.
Şöyle de bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi yirmi tane sonuç yapıyor. yirmi tane olan doğru. Fakat on dört tane olması, şimdi bir, iki, tamam. Şunun olayına bir daha bakalım. Bir de şununkine bakalım. Has. Tamam. Hepsi aynı mı? Değil. Bazılarının isimleri değişik, onun için arkadaşlar. Haliyle bir üsttekine kontrol edeceğiz. Şuna bakalım. Şöyle. yirmi tane. Okey. Şimdi bunun misal sıfırıncının dot inner text'ini ben aldığım işimi görüyor mu? Bakıyoruz. En üste gidiyoruz. Görüyor. Ürün adı bu arkadaşlar. Göreceğimiz üzere. Onun için ben şunu diyorum aslında. Şimdi hmm, global mi oluşturalım? Yok. Veyahut da global oluşturalım arkadaşlar. String ürün adı eşittir boş. String ürün fiyatı eşittir boş diyelim. Bir de neydi? Resmi. String ürün resmi. Okey. on yedi dakika olmuş. Burasını böyle bırakalım arkadaşlar. Bu birinci video. İkinci videomuzda görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.